Seveceksin. Sevmeden bir şey olmaz.
Evet.
De ben sevmeyi, sevgiyi ortaya çıkarmayı, ızhar etmeyi, sevginin gıdasının, sevgi bir varlık değil mi?
Evet.
Her varlığın bir gıdası vardır. Sevginin gıdasının ızhar, ortaya çıkarma, muhataba iletme olduğunu öğrendim. Ve asla tek taraflı olmadığını öğrendim. Meyil, heves, elde etme arzusu, bunlar sevgi değil. Ben muhabbetten bahsediyorum.
Evet.
Ben filana muhabbet ediyorsam o da bana ediyordur. Ki bu sadece insan değil. Taş toprak da buna dahil. İşte sevgiyi dışarı vurunca sevilmeyi de öğreniyorsunuz.
Oo, çok güzel.
Anlamıyorum. Ha, kızmak da sevmeye dahildir ha.
Öyle mi? Tabii. <clears throat> Çok sevdiğinize kızarsınız.
Tabii.